Böyledir. Şimdi dünkü Avrupa Merkez Bankası'nın 0.50'lik faiz artışının ons altın ve ons gümüş üstünde pozitif etkileri var. Bakın ben bazı şeyleri anlatmaktan yoruldum. Ben olayın teknik tarafında değilim. Belki çok makro olduğumu düşünüyorsunuz ama <laughs> mikro en ince yorumları da ben yapıyorum. Arkadaşlar anlamadığınız şey şu. Bu pariteler var ya işte sterlin dolar paritesi, euro dolar paritesi. Şimdi bu kanalda kaç kişi var? 39 bin. Ya 39 bin kişi içerisinde Allah rızası için <laughs> bir 39 kişi çıksın. Bu adam hep bunları anlatıyor zaten desin ya. Yazsın kıymetli arkadaşlarım. Size çift like vereceğim. Bakın paritelerde euro dolar paritesi ben işte şöyle söylüyorum 1.02 ile 1.0 0.96'da da söylüyorum. 1.09'da da aynı şeyi söylüyorum. Fark etmiyor. Parite 1.25'lerdeydi. Arkadaşlar burada kanal daraldı. ECB